Markette ilk geldiğimde bilmem siz nasıl ama ben üç saat falan harcıyordum. Ya markete gitmek bir böyle şeydi benim için, blok bir zaman harcadığım bir zaman. Ama o Allah <laughs> diye şimdi Allah o Google Lens'i yapan insana razı olsun. Direkt direct translate ediyor ya direkt. Orada hayatım kurtuldu yani. Çok kullanmıyorum ya. Yalan söylemeyeceğim yani şimdi. Ya tabii ki öğrenmek.
Marketlerin sistemi de zor bizimkine göre.
Ha şöyle bir şey var yani gidiyorsun hani mesela Türkiye'de nedir? İşte sütler vardır, unlar vardır, onun yanında işte ne bileyim kabartma tozu falan.
Hı hı.
Burada öyle bir şey yok. Süt burada, işte yumurta burada, bir diğeri öbür tarafta. Karabiber arıyorum mesela. Pahalı, karabiber pahalı geldi ve bir tane var. Diyorum ki bundan bir kesin vardır başka.
Evet.
Ama yakında yok.
Yok evet.
Diyorlar ki diğer koridordaki yerde. Ya da
Bir de
Gerçekten ya.
şöyle de bir şey var. Şimdi bunları ezberledim diyorum. Gidiyorum gelecek hafta yok orada. <laughs> Çünkü başka yere koymuşlar.
Hiç mesela Almanca bilmediğin için yanlış bir şey aldığın oldu mu?
oldu.
An mesela.
Ee, şimdi ben gezen tavuk yumurtası alıyorum.
Gezin.
Tam Türkçesi <laughs> yani iki
Gezin tavuk.
Evet.
türlü yumurta var ya, bir gezen tavuk bir de
Tamam. Anası, anasını s**leri tavuk vermedi.
yani dur, Almancası neydi? Bodenhaltung var. Bir de Freihaltung gibi bir şeydi. Tam söyleyemedim. Yani bir yerde duran bir gezen.
Evet.
Neden gezen tavuk yumurtası yediğimizi açıklarım sonra.
Tamam.
Tamam, ben gezen tavuk yumurtası arıyorum herhalde.
Başka.
Frei arıyorum. Yani frei kelimesini arıyorum. Bulamadım. Sonra bir değişik bir şey buldum. Açtım, renkli renkli yumurtalar. Dedim alayım, ne olacak? Meğersem daha önceden haşlanmış, paketlenmiş ve sadece ısıtılması gereken. Ben bunları bir de kırmaya çalıştım. Rezil oldum evde.
Böyle bir şey mi var lan?
Evet.
Ben ilk defa duyuyorum. Renkli renkli deyince benim aklım Paskalya'ya gitti mesela.
Yok yok, bildiğin haşlanmış yumurta gibi.
Alayım lan ben bundan boşuna, boşuna harcamam.
Onlu. Isıtıp yiyorsun baba, çok iyi.
İnanılmaz.
Isıtmam da ben soğuk seviyorum.
Ama çok sağlıksız yani bence.